Bu hayatta ne yaparsan yap ama boş yapma. Dostlar, dost yoktur. İnsan düşünen bir hayvandır. İnsanları tanıdıkça hayvanlara saygı duyuyorum. Mizahın sırrı şaşırtmasıdır. Kimse korktuğu adamı sevmez. Tanrılar da şakalara bayılır. Yetinmesini bilenler mutludur. İnsanları iyi yapan yasalardır. Dost, kişinin ikinci benliğidir. İyi, basit, kötü ise çok yönlüdür. Hukuk her şeyin üzerinde olmalıdır. Alçakta olan kimse düşmekten korkmaz. İyiliğe gücün yetmezse kötülük etme. Sabır acıdır, fakat meyvesi tatlıdır. İradene hakim, fakat vicdanına esir ol. Kanun düzendir. İyi kanun, iyi düzendir. Demokratik devletin temeli özgürlüktür. Kalite bir yasa değil, bir alışkanlıktır. Gerçek arkadaşlık iki bedende bir ruhtur. Yüreklilik güçle birleşince büsbütün artar. Tek mantık düşünebilmekse evet, akıllıyız. Cesaret kuvvetle birleşince birazcık artar. İsteklerini tutsak al, vicdanına tutsak ol.
İlkeler ya da ilk nedenler bilimidir felsefe. İnsanın içinde olanlar dışında anlam buluyor. Tüm insanlar doğaları gereği bilmeyi arzular. Eflatun'u çok severim ama gerçeği daha çok severim. İnsanlar bir açıdan iyi, pek çok açıdan kötüdür. Utanç, gençlerin süsü, yaşlıların yüz karasıdır. Mutlu olmak kendi kendine Aristoteles sözleri yeter olmak demektir. Kimi ister, kimi verir. Doğa ile insan bir bütündür. Yalnızlık, vahşi hayvanlara ya da Tanrı'ya mahsustur. Mutluluğun özü, bizdeki tam bilgi ve ruh doğruluğudur. Çok süslenenlere bakın, hepsi de gizlenmek istiyordur. Ruhun güzelliği, bedenin güzelliği kadar çabuk görünmez. Hiçbir dahi biraz çılgınlık karışımından yoksun olmaz. Yapmadan önce öğrenmiş olmamız gerekenleri onu yaparken öğreniriz. Herkes en fazla kendi çıkarını, en az başkalarının çıkarlarını düşünür. Yalnız erdem bilmek yetmez. Ona sahip olmak, onu yapmak da gerekir. Şiir daha felsefidir ve ciddiye alınmayı tarihten daha çok hak eder. Boşuna kendinizi kandırmayın. Sürekli yaptığınız şey neyse siz osunuz. Tek istikrarlı devlet, tüm insanların yasa önünde eşit olduğu devlettir. Bir şey yapma gücümüzde saklı olan, bir şey yapmama gücümüzde saklıdır.
Kimilerinin gerçekten özgür olabilmesi için ötekilerin köle olması gerekir. En büyük suçlar gerekli olanı değil de fazla olanı elde etmek için işlenir. İyi iki anlama gelir. Birisi mutlak iyidir, diğeri ise birisi için iyi olandır. Kişiler başaklara benzerler. İçleri boşken başları havadadır, doldukça eğilirler. Sıradan insanlar gibi konuş, bilge adamlar gibi düşün, böylelikle herkes seni anlasın. Felsefe, kişilerin yaşamı merak etmesinden doğar. Yaşamı en çok merak eden çocuklardır. Sözün en güzeli, söyleyenin doğru olarak söylediği, dinleyenin de yararlandığı sözdür. Akıllı insan düşündüğü her şeyi söylemez. Fakat söyleyeceği her şeyi düşünerek söyler. Umut, uyanık adamın rüyasıdır. Bilim, iyi zamanlarda servet, kötü zamanlarda bir sığınak ve iyi bir yol göstericidir. Zayıf, daima adalet ve eşitlik ister. Halbuki bunlar kuvvetlinin umrunda bile değildir. Tekrar tekrar yaptığımız şeyiz biz. Dolayısıyla mükemmelliyet bir eylem değil, alışkanlıktır. Gerçek mutluluk mal ve mülke sahip olmakla değil, akıl ve erdeme sahip olmakla mümkündür. Şiir, tarihten daha iyi ve felsefidir. Şiir evrensel olanı, tarih bir konuyla ilgili olanı açıklar. En büyük suçlar yokluktan değil, çokluktan doğar. Kimse başını sokacak yer bulabilmek için zorba olmaz. Erdem bilincine sahip olmak yeterli değildir. Erdeme erişmek için ya da iyi insan olmak için çaba göstermeliyiz. Arzu öyle bir şeydir ki hiç doymak bilmez. Birçok insanların hayatı arzuları doyurma yollarını aramakla geçer.
Tek bir kırlangıçla yaz gelmez, ne de bir tek güneşli günle, ne tek bir gün, ne de tek bir kısa an insanı mutlu ve kutlu yapmaz. Zaman nedir? Yapısı nasıldır? Bir varlık mıdır? Varlık dışı mıdır? Boşlukla bir ilgisi var mıdır? Değişim konusunda ısrarlı mıdır? Ve başlangıcı nedir? Yanlış yoldan gitmenin birden çok yolu vardır. Ama doğruyu yapmanın tek bir yolu bulunur. Yanlış yapmak bu yüzden kolay, doğruyu bulmaksa bu yüzden zordur. Bütün dünyevi yaşam bir hastalıktır. Bir tür duygu oluşumudur. En iyisi hiç doğmamış olmaktır. Eğer insan bir felaket olup da doğmuşsa en hızlı şekilde ölmeyi denemelidir. Her kişi öfkelenir. Bu çok kolaydır. Ancak tam istenilen kişiye, tam ölçüsünde, tam zamanında, tam yerinde, tam yönetimince öfkelenmek ne herkesin yetkinliğindedir ne de kolaydır. Zorlamayla yapılan her şey ruha acı verir. Halk, yığınları aldatıldıkları zaman kendilerini kötü şeyler yapmaya özendirenlere karşı kin besler. Unutkanlık, ilgisizlikten kaynaklanır. İlgisizlik de bir nevi aşağılamadır. Yasalar yönetmeli ve yöneticiler de bunu uygulamalı. İşte o zaman anayasa var demektir. Bütün nimetlere fazlasıyla doymuş olan sizler, yüreğinizdeki taşkınlığı dizginleyerek kibrinize gem vurun. İnsanlar yalnızca var olan gelirlerini artırmakla değil, giderlerini kısmakla da zenginleşir. Her ne kadar bazı insanlar beni defalarca kandırmaya çalışmış olsa da, her ne kadar bazı insanlar beni defalarca kandırmaya çalışmış olsa da, bir yerlerde birilerinin güvenimi hak ettiğine inanmaktan vazgeçmeyeceğim. Bir kişinin hayatı sözlerinden daha inandırıcıdır. Kimseden değil, kendimden öğrendim.
Kadınların durumunun kötü olduğu yerlerde insan yaşamının hemen hemen yarısı çürümüş, bozulmuştur. Kalabalığın kulağına cahillerin sözleri daha çekici gelir. Zaman öfkeyi yumuşatır. İnsanoğullarının yönetimi, sanatı üzerinde düşünen herkes, devletlerin geleceğinin gençlerin eğitimine bağlı olduğu konusunda ikna olmuşlardır.